Okula geç kalacaksın. Tamam anne ya, 2 dakikada. Oğlum. Tamam anne ya. Oğlum kahvaltını yap, okula geç kalacaksın. Tamam anne, yiyorum. Anne yemeği bula bula gerçekten elma mı buldun ya? Boş ver, bunu da yerim. Nom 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 nom. Nom nom nom. Tamam yedim. Şimdi şunu da bir içeyim. Yani hadi ben o zaman okula gidiyorum. Hemen şuradan şöyle şurayı da açayım. Bir şimdi. Geçtim. Şuradan şöyle bir yürüyeyim. Eve gidiyorum. Şimdi okula gidiyorum. Hiç ne yapacağız? Şimdi ilerliyorum. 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 Oğlum okul niye hala karşıma çıkmadı? Boş ver, ne olacak ki? Aa, çıktı kapı şimdi. Geldik. Hocam kapıyı açabilir misin? Tamam oğlum, açıyorum. Tamam hocam, geliyorum. Biliyor musun? Geldim hocam. Oturuyorum ben şimdi. Şuna şöyle yazayım. Şuna şöyle. Ya canım çok sıkıldı. Keşke şu teneffüs zili çalsa da ya. Ya canım sıkıldı. Ben zili aktifleştireyim. Lan kolum koptu. Tam kolumu geri düzelttim. Şimdi dın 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 dın. Evet. Oğlum çıkabilirsiniz. Tamam hocam. Kanka bak şimdi. Biz şimdi bu okulda her zaman bizi çalıştırıyorlar ya. Şimdi biz bu okulu patlatacağız, tamam mı? Ama ilk önce bize bomba lazım. Bomba kimde var? Bende var. Sende varsa tamam. Pumpkin sende mi var? Dur bir vardı diye hatırlıyorum ben. Şöyle bir cebimi karıştırayım. Dur bakıyorum ya. Dur bakıyorum. Vallahi benim cebimden de bir tane çıktı. O zaman zaten bende de bir tane daha var. Patlatırız okulu. Doğru söylüyor. Şimdi biz bunları yerleştirelim. Kanka şimdi ben bunu patlatıyorum. İlk önce biraz geri. Tamam kanka, geriye gittik. Hazır mısın? Yaptım. Allah dur. Yapamadım. Kim yapmak ister? Ben. Boom. Ve son. Burada bitmiştir. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.